Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ee, bugün İninal kartı tanıtacağım size. Bende var, tabi yanımda değil, evde, ben evde değilim. Şimdi nedir bu İninal kart? Hemen e, resmi sitesinden size tanıtayım. İninal nokta com resmi sitesi. E, bu bir Mastercard'tır arkadaşlar. <clears throat> Bakın burada bu bir Mastercard'tır. Ön ödemeli, yani taksit yapamıyorsunuz. Kredi kartı ama taksit <clears throat> imkanı yok. Ama e, içine max üç yüz lira üç yüz lira yükleyerek toplam iki bin lira e, yükleyebiliyorsunuz. E, ama pardon, bu başka bir şey. Reklam diyelim. İninal kartla e, belirli yerlerden indirimli alışveriş yapabiliyorsunuz. E, İninal kullanıcılarına ayrıcalıklı. Bir dakika. Heh. Yanlış siteymiş. İşte internetten, e, post cihazından e, alışveriş yapabiliyorsunuz. Kartımı aktifleştir dediğiniz zaman <clears throat> e, burada işte İninal kart nasıl aktif izliyoruz bunu.
İninal kartımızı aldık. Kartımızı aktifleştirmemiz gerekiyor. İninal nokta com sitesine giriyoruz.
İzliyoruz arkadaşlar.
Kullanıcı girişine tıklıyoruz.
Evet. E, şimdi te-, telif hakkı falan olmasın diye başka video olduğu için e, size kullanıcı girişi diyorsunuz. Kredi kart, yani İninal kartınızı aldıktan sonra şuna basıyorsunuz. Kullanıcı girişi, işte e-posta adresiniz ve İninal şifreniz ile birlikte girip onaylıya basıyorsunuz. E, kart aldıktan sonra hesap açıyorsunuz, işte giriş yapıyorsunuz, sonra kart numaranızı giriyorsunuz, onaylıyorsunuz. İşte kart böyle bir şey. İşte böyle Mastercard numarası neyse işte o da öyle. Bakın böyle değişik tasarımı falan var. Um, size bugün İninal kartı tanıttım. Size teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın kanalıma. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler. İyi cumalar.